Kütlece %20'lik M gram ve kütlece %40'lık 3 M gram potasyum klorür sulu çözeltileri aynı sıcaklıkta karıştırılıyor. Buna göre karışımın kütlece yüzde derişimi kaç olur diye soruyor. Derişimleri farklı olan çözeltilerin yüzdesi hesaplarken şöyle diyorduk. Birinci çözeltinin yüzdesi çarpı kütlesi, ikinci çözeltinin yüzdesi çarpı kütlesi, son durumdaki çözeltinin yüzdesi ve son durumdaki çözeltinin kütlesi diyorduk. Birinci çözeltimiz %20'likmiş. 20 bölü 100 ve kütlesi de M gram imiş. İkinci çözeltimiz %40'lık, kütlesi 3 M gram imiş. Son durumdaki çözeltimizi bilmiyoruz. X bölü 100 diyelim ama son durumdaki kütleyi biliyoruz. 3M artı M gram. O halde şu yüzler birbirini götürür. Ne olur burası? 20M artı 120M eşittir X çarpı 4M yapar. O halde 140M eşittir X çarpı 4M'den. Şunlar birbirini götürsün. 140'ı 4'e bölürse 70, 35,5 yapar. 35 yapar, özür. Ne yapar burada? Kütlece %35'lik yeni bir karışım meydana gelir. C seçeneği doğru olur. Katman elektron dizimleri verilen X, Y, Z elementleriyle ilgili bilgilerden hangileri doğrudur diyor. Şöyle baktığımız zaman ikinci periyot 6A grubunda, üçüncü periyot 1A grubunda, ikinci periyot 7A grubunda olduğunu görüyoruz. Şöyle baktığımız zaman 6A grubu ametal idi. 1A grubu metal, 7A grubu ise ametal olduğunu görüyoruz. O halde X ve Z ametal, Y metaldir. Doğru. YX bileşiği Y2X iyonik bileşiğini oluşturur diyor. Şöyle bakalım. Y 1A grubunda olduğuna göre artı 1 değerlik alır kararlı bileşkende. X 6A grubunda olduğuna göre eksi 2 alır. Çaprazladığımız zaman oluşacak bileşiğimiz ne olur? Y2X doğru. İyonik bağlı bileşik. YZ arasında kovalent YZ bileşiği oluşur diyor. Hemen bakıyoruz. Evet, 7A grubu daha elektronegatif olduğu için burada Z'nin eksi 1 aldığını söyleyebiliriz. X'in ise artı 6A grubu artı 2'den artı 6'ya kadar pozitif değerlikler de alabilir. O zaman burası artı 2 değerlik alabilir. Oluşacak bileşik XZ2 kovalent bağlı bileşiğidir.
Özür, YZ arasında diyor. YZ arasında dediği için şurayı tekrar düzeltiyorum. Evet. Y burada arkadaşlar görüyoruz. Metal olduğu için Y'de ne yapacak? Artı oluşacak. Dolayısıyla YZ arasında YZ bileşiği oluşur. Ancak bu metal, bu da diğer de ametal olduğu için kovalent bağlı bileşik değil, iyonik bağlı bileşik oluşur. O zaman hatalı olur. O zaman doğru cevabımız 1 ve 2 doğru, D seçeneği. Yukarıda hidrojen florür bileşiğine ait A ve B bağları ile ilgili ifadelerinin hangileri doğrudur? Şöyle baktığımız zaman A bağının molekül içi bağ, yani kuvvetli kimyasal bir bağ olduğunu, B'nin ise moleküller arası bir zayıf bağ olduğunu anlıyoruz. Şöyle hemen bilgilerimize müracaat ettiğimiz zaman iki tane ametal arasında oluşan A bağı polar kovalent bağıdır. A bağı hidrojen bağı diyor. Hatalı. Hayır. Bir defa hidrojen bağı moleküller arası bir bağdır. B bağı kovalent bağıdır. Hatalı. Hidrojen floru hal değiştirirken B bağı kırılır. Evet, hal değiştirirken yani madde katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçerken moleküller arasındaki etkileşim dediğimiz B bağı kırılır. Bu doğru bilgi olur. O zaman doğru cevabımız C seçeneği. Klor N iyonu klor atomuna dönüşürken hacmi azalıyor. Klor N iyonu klor atomuna dönüşürken hacmi azalıyorsa elektron sayısı azalıyordur. Yani elektron veriyordur. O zaman elektron veriyorsa ve nötr hale dönüşüyorsa o zaman buranın eksi yüklü olduğunu anlarız. Diyor ki N büyüktür sıfırdır. Yanlış olur. Klor N iyonu anyondur. Evet. Klor iyonu klor atomu dönüşürken elektron verir. Evet, elektron verir ki ne yapsın? Çapı küçülsün, hacmi azalsın. Doğru cevabımız 2 ve 3 B seçeneği olur. Doğalgaz ile ilgili aşağıdakilerden hangileri doğrudur diyor. Böyle LPG olarak kısaltılır. Hayır, LPG likit petrol gazı demektir. Likit petrol gazı. Doğalgaz ise LNG'dir. Likit natürel gaz. Dolayısıyla bu bilgi yanlış. Yanıcıdır tabii ki. Sıvılaştırarak taşınır. Tabii ki doğrudur. 2 ve 3 doğru olur. Oda sıcaklığına derişik sodyum hidroksit çözeltisi 1 ve 2 kaplarına V ve 2 litre olarak paylaştırılıyor. Buna göre 1 ve 2 kaplarındaki çözeltilerin aşağıdaki özelliklerden hangisi farklıdır? pH'ı aynıdır, değişmez. Çünkü aynı kaptan alınıp farklı hacimlerde konulmuş. pH değişmez.
Yoğunluk da değişmez. Hacimle orantılı aynı miktarlarda, hacimle orantılı miktarlarda alınacağından dolayı yoğunluğu da değişmez. OH iyonu sayısı farklıdır. Çünkü OH iyonu diyelim ki burada 2 litrede 10.000 tane varsa 5 litrede 5.000 tane vardır. Dolayısıyla bu farklıdır. Kütlece yüzde derişimi, yani kütlece yüzde derişimi alınan hacimlerle orantılı olduğu için aynıdır. Bazlık kuvveti pH değişmediği için bazlık kuvveti değişmeyecektir. Burada OH sayısı, kaplarda bulunan OH iyonlarının sayısı, tanecik sayısı, miktarı birbirinden farklı olur. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Yağlar ile ilgili aşağıdaki bilgiden hangisi yanlıştır? Aşırı tüketimleri obezite oluşturur. Bu doğru bilgi. Doymuş yağ asidi oranı yüksek olan yağlar sıvı yağlardır. Hayır, doymuş yağ asidi fazlaysa bu margarin, tereyağı gibi katı yağlardır. Doymamış yağ asidi fazlaysa sıvı yağlar oluşur. Bu yanlış. Rafine yağlar yağ asidi azaltılmış yağlardır. Evet, rafine edildiğinde yağ asidi azaltılarak işlenmiş yağ haline dönüştürülüyor. Sızma yağlar zeytinin preslenmesi elde edilen yağlardır. Evet, kızartmalar defalarca kullanılınca akrolein denen buharlara dönüşür ve kanserojen etkisi meydana getirir. Doğru bilgidir. Bu da B seçeneği.